Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B D'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açıklaması. Gözlemci üye statüsünü reddediyoruz. Türkiye'nin girişimiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olarak kabul edilmesinden sonra Avrupa Birliği'nden ilk açıklama geldi. Karar reddedilirken Rum yönetiminin adadaki tek devlet olarak görüldüğü belirtildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Özbekistan'da düzenlenen zirvede Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olarak kabul edilmesi Avrupa Birliği'ni rahatsız etti. Avrupa Birliği Komisyonu Sözcüsü Peter Stone tarafından yayımlanan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ayrılıkçı olarak tanımlandığı açıklamada Rum yönetiminin adadaki tek devlet olarak görüldüğü belirtildi. Avrupa Birliği, Türkiye'nin uluslararası alanda tanınmayan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak adlandırılan Kıbrıs Türk ayrılıkçı varlığının Türk Devletleri Örgütü'nde gözlemci olarak kabul edilmesine ilişkin açıklamalarını reddediyor. A B, en yüksek siyasi düzeyde dahil olmak üzere Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına uygun olarak yalnızca Kıbrıs Cumhuriyeti'ni tanıdığını defalarca belirtmişti. Kıbrıs Türk ayrılıkçı tarafının uluslararası alanda tanınmasını kolaylaştıracak herhangi bir eylem, Birleşmiş Milletler himayesinde barış görüşmelerinin sürdürülmesine elverişli bir ortam oluşturma çabalarına ciddi şekilde zarar vermektedir. A B, Kıbrıs sorununun siyasi eşitliğe sahip iki bölgeli, iki toplumlu bir federasyona dayalı olarak ilgili Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarınca ve A B'nin dayandığı ilkelere uygun olarak kapsamlı bir şekilde çözülmesinden yanadır. Bunun başka bir alternatifi yok. A B, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi tarafından yapılan açıklamalara cevap veren Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı, tanınma yolunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin statüsünün yükseltilmesi engellenemez ifadelerini kullandı. Açıklamada, Kıbrıs Türk tarafı olarak egemen eşit iki ayrı devlete dayalı çözüm önerisinden geri adım atılmayacağını belirterek, Rum-Yunan ikilisiyle diğer güçler, tanınma yolunda ilerleyen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin statüsünün yükseltilmesini engelleyemeyecektir. Bu, boşuna bir uğraştır. Ok yaydan çıkmış ve hedefe doğru ilerlemektedir. Rum tarafına çağrım, gerçekleşmesi mümkün olmayan hayaller peşinde koşmaktan vazgeçmeleri ve Kıbrıs'la bölgenin yararına olacak egemen eşit iki ayrı devletin varlığına dayalı çözüm önerimize olumlu yaklaşmalarıdır ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.